Efendim ben başlıyorum söze.
Başladıysan tabii kimseye de daha kalmaz.
Bir nasihat kılarım illa size.
Emin Hanım hangi söz galip geliyor?
Yok ya, o bir alem ya.
Çekiyor musun Gülsün Hanım?
Evet, çekiyorum.
Çok mutlu bir gün geçirdik.
Değil mi?
Konuşma hakkını size verdim. Buyurun, ben konuştum.
Şimdi soruyorum size, nasıl bir gün geçirdiniz bugün?
Hayatımızın en güzel gününden birini geçirdik.
Ey maşallah, ne güzel. İnşallah daha güzel günlerimiz olur.
Amin cümlemize.
Kaçta geldik piknik yapmaya? Şimdi geri dönüş yapıyoruz.
11'de geldik.
Mis gibi mis mis. Karpuzumuz bile vardı.
Buraları gezmek bizim için çok mutluluk.
En mutlu olacağımız yer camimizin önündeki yer.
Elma attım samana, dumana bak dumana, Fikri gibi yarım var iken varır mıyım çobana?
Oldu rezil kepaze amına koyayım. Ulan kadın senin Allah'ı.
Suyun sesini dinle suyun.
Bir de samanı da. Ama sağ olun.
Sen de bulursun o yanda.
Allah'a şükürler olsun ya Rabbim, ne güzel Allah'ım ya. Buralara inşallah gelmeyi nasip edersin tekrar.
İnşallah Allah tekrarına nasip eder.
İnşallah.
Dibine çık ha.
Anne bu yol gene düz, hani yürünebilirsen, bir de öyle yokuş yukarıya çıksaydın daha zorlanırdın.
Evet. Evet, burası güzel idi. Aşağı aheste.
Bir ailenin en mutluluğu aile fertleriyle beraber samimi olaraktan bir topluluk oluşturulması. Biz de bugün o vesileyle bir araya geldik. En güzel günlerimizi değerlendirdik. Bu günleri hayal edenlere de nasip olur inşallah.
İnşallah.
Amin.
İşte Emine Hanım. Acaba nereye? Atsan gel bile bilir bir at.
Kamera çekiyor, kamera.
Şşt. Şşt.
Sanki
Güzel yere geldik. Tepeye.
Burası Telefik Emin Hanım. Orası da Telefik yeri. Telefik diye geçiyor.
Şunları da atayım koluma.
Ha, tamam.
Allah'ım huzur ver. Ne güzel. Mis mis. Tamam. Oraya oturun anne. Kuru toprağa oturun. Oturun oturun.
Yaşıyor böyle değnekler aldırıyor yani, ne yapalım? Unsuz da yürünmüyor.
Değnekli hanımlar.
Ha, olduk. Yeni yürüyen çocuklar gibi.
<laughs> Oturma yeri ayarlı.
Oturmaya yer hazırlamış.
Ben de
Biz gidelim biraz.
Ben senin yerinde olsam bir de köyden aşağı giderken çekerim.
Tamam, köyden aşağı çıkalım.
gün batımı.
Buraya öğlenden sonra da gelinir.
Kameranın.
Ben şöyle gideyim poşetimle. Ne çek? Bunu çek.
<laughs> Niye? Yürü, senin güzel çantanı çekeceğim de.
Koyunlar buralara bayağı yaptı bak.
Baksana.
<laughs>
Zeytin.
Geniş açıdan ne güzel çekiyor maşallah.
Sorma, israf oluyorlar hep
İşte zaman bak.
Çok güzel sanırsın.
Çok güzel çekiyor vallahi. İnan olsun. Harika çekiyor.
Onu ben YouTube'da yayınlarım.
Vallahi.
Şimdi aşağı baktım bizim evi göreceksiniz.
Evet görünüyor.
O bizim ev değil ki.
Çatısı kırmızı.
O mu bizim ev?
Galiba. Bir bakayım.
Bizim ev burada ya. Aha ya. Şu kenardaki değil mi? Evet. Orası bizim değil.
Bak yerden kim sen? Kardeşlerim.
İşte görünüyor bizim ev bak. Serası görünüyor.
Bizim mübarek ev aşağıdan görünüyor.
Naylon.
Aa, ben de şurası zannediyorum.
Sera da görünüyor bak. Bak orası.
Aa,
Değil mi? Bizim hanımın şeyi A maketi. Şu naylonlu yer. Altında domates, biber var.
şu an yakın çekimi aldım canım bak.
Ha gidin Molla'nın yeri.
Ha, sabahları şoka gider gibi alıyor geliyor oradan. Domates.
Aa bizim sera bak.
Görünüyor görünüyor. <clears throat> Kopartıyor kopartıyor getiriyor.
Buradan aşağı yol alsın hemen kayar kaşı.
Değil mi?
Buradan daha zor, boş ver. Şurada çok güzel bir ceviz duruyor ama.
Ha bunda var mı?
Ha, orada bir tane.
Tutmuş.
Ha.
Aha bak ağzını da açmış.
Bir tane mi verebildi acaba?
İki tane. Bir yanda bir bende.
Aha burada. Bir tane ha orada.
Tepelerde var.
Ha.
Gidin Nezir. Ha aralara. Yol değil aralara. Somar gider.
Bak bu cevizde daha çok var.
Anne babam gelmedi ha.
He. Kalsın ya, korkar mı?
Korkmaz da düşer müşer kız.
Olmaz, bir şey olmaz. Bunda daha çok var.
Bak bunda maşallah bayağı var.
Evet.
Bu iyi tutmuş.
Bunun sahibinin biri kütürüm, karısı kütürüm, adam öldü.
Buradan aşağı yuvarlanır. Cevizler. Aha düşmüş.
Adam. O kök neyin kökü?
Orayı temizleyecek.
O kök neyin kökü? Bu cevizin kökü değil.
Ha buradan o ağaç koptu onların
Ha.
Ha burada bir sürü ağaç var ya. Burada.
Evet, oraya gitti onun dibine.
Ha buraya doğru.
İşte şezlong şemsiye ücretsizdir. Sadece güneş kreminizi havuzunuza alın gelin. Kızgın geçen yaz günlerini havuzumuzda yüzerek serinliyoruz. Şemsiye, şezlong bedava. Havuzda. Yarı olimpik. Dağdan gelen serin suların serintisiyle kendimize geliyoruz. Bir ceviz ağacı. İşte bu ceviz bak şu yarılmış düşmüş. Dün senin yediğin cevizden düşen bende.
Beni çek.
Böyle çakalım. Hanım gene iş başında ceviz ağacının dibinde olmuş ceviz arıyor. <laughs> Aha, sanki buldu bir tane.
Almışlar ya. Toplamışlar.
Ama açtılar ağzını başı sık demesi. Tabii. Ama aslında nerede bulacaksın bir tane ceviz?
Aha da buldu bizimki.
Ya içi boş çıktı.
O kötüleri
Ya senin cevizi ha.
Ha. Tamam, biz de onu kopartalım. <laughs> Hepsini.
Aha. Buyurun efendim.
Işınları düşüyor altına şeyler.
Cevizler işe yaramayan cevizler.
Tabii.
Yaramayanlar
Sağlamları zaten şeyde duruyor, ağacın üstünde.
Dur Hakkı dedik ama.
Hepsi de ağzını açmış.
Bir daha buradan al da. Burada bak. Aa.
Köyün başı.
Nereye gitti ya? Tamam, bunlar yeter. Bir hafta dedik, bu kadar yeter. Abartmayalım.
Aa, Yakup Usta'nın fasulyeli.
Yabancı mı diyorlar meyaselerin.
Aa, bu ceviz hiç güzel değilmiş. İçi boş çıkıyor. Aa, bu iyi çıktı da buna bak. Allah, öbürü de böyle çıktı. Hasta bu, hasta.
Şu telefonu aldı. Başkan. Belediye başkanı.
Belediye başkanı ama. Ay, üstüm başım kötü benim ya.